Şöyle bir videoyla karşınızdayım. Ben Hayat Ailesi dizisine devam etmek istemiyorum. Yani evet, çok istiyorsunuz, hani dizi tutuyor, beğeniyorsunuz ama ben Hayat Ailesi dizisini geri dönüp bir izliyorum ama kötü yorumlar da var yani ve bence dizinin konusunu daha sonradan içime sinmedi. O yüzden ona maalesef devam etmeyeceğim. Ama aynı onun kadar güzel yeni bir diziye başlayacağım. Şimdi ev vesaire size tanıtacağım. Şimdi burada bebek odası var. Burada şuradaki yerdeki pijama takımını ben alamıyorum bir türlü. O yüzden o orada kaldı. Görmeyin. Burası bebek odası. Böyle iki tane kız bebek var. Birinin adı Duru. Bunun adı Maya. Ay Mia. Bunun adı da Duru. Mia ve Duru. Bunlarına da böyle yara bandı taktım. Çünkü çok tatlı oluyorlar o zaman. Ama bunun yara bandı düştü. Neyse. İşte burasını böyle çocuk odası olduğu için renk renk yapmak istedim. Burada küçük bir böyle ufak bir giyinme yeri yaptım. Altında salon ve yanında da mutfak. Mutfağı buradan iptal edip bebek odasına çevirdim. Çünkü başka türlü kötü oluyordu. Burada bu şekilde burada işte TikTok falan çekiyor. Bu arada bu benim, bu ben ve bu bebeklerin annesi. Bu şekilde burada böyle TikTok falan çekiyor. Burada YouTube videosu tabii ki de. Bu sandalye bu arada yine öne geçmiş. Ben bunu arkasına koymuştum masanın. Neyse onu düzeltirim ben sonra. Bu şekilde burası da annenin odası. Baba yok. Burası da bu şekilde tuvalet, maske falan var. Böyle. Bunun adı tabii ki de Melisa. Bu arada Queen ve Sanfi'yi iptal edip ben bu karakterleri yaptım. Bu arada Queen'lerim Toca Boca dizi, alt dizi diye bir şey açtım ben. TikTok hesabı yani. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Çünkü orada Küçük Ailem diye bir dizi attım oraya. Bu diziyi de atmayı düşünüyorum ve bol bol da yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz QUEENLERİM. Biliyorsunuz ki ben size çok değer veriyorum. Neyse.
QUEENLERİM bu arada videolarımın yorumlarına bakıyorum ve bazı kişiler şöyle diyor. İşte Queen'e neden özeniyorsun? İşte Queen'e neden, işte neden bize Queen'lerim deme, işte bize neden Queen'lerim diyorsun? Sen Toca Life Queen'sin. Queen mi neden Queen be senin gibi böyle Queen'le alakalı yorumlar var. Arkadaşlar öncelikle ben kanalımın adını ben Toca Life Queen'i çok sevdiğimden dolayı kanalımın adına Queen de koymak istedim. O yüzden ve daha sonra da takipçilerime hitap edecek bir kelime bulamadım. Aklıma tek Queen'lerim geldi. O yüzden de Queen'lerimle başladım. Ve Queen'den, yani Queen'in de son attığı videosuna yorum yazdım. İşte diyebilir miyim, yani senin için sıkıntı olur mu falan gibi. Ve şu an cevap yazmasını bekliyorum. Umarım cevap verir. Yani Queen'den bir tane yoruma Queen'den iznim var yazmıştım ama daha şu an cevap bekliyorum yani. Her neyse Queen'lerim, yani o şekilde. Yani işte böyle. Bu olayda neyse. İşte burada bu da evin hizmetçisi. Burada böyle evde kedi ve köpek var. Evet, kedi ve köpek var. Burası böyle, burası böyle. Buraya böyle kutularda koydum. Çünkü o zaman cipsler sürekli kayboluyordu, açılıyordu falan. O yüzden öyle yaptım. Bu arada buraya da bardak koymam lazım. Şu bir saniye. Ha. Şurada bardak koymam lazım. Neyse. Bu arada bunu buraya niye koydum bilmiyorum. Öylesine dekorasyon amaçlı falan koydum yani. İşte burada bu bebeklerin iPad'i var. Bir tane böyle iPad kalemi var. Bunu iPad kalemi yaptım. Şöyle slime setleri var böyle. İçinde bir sürü slime var. Bu arada bu slime'ı nereden buldun diyenler olmuş. Ben onlara yanıt yazdım ama yine de şimdi söylüyorum. Arkadaşlar Toca Play Store'a veyahut da App Store'a girip Toca'da güncelleme tuşu var. Yani Play Store'a veyahut da App Store'a girip Toca Boca'yı güncellediğiniz zaman ve ücretsiz hediye kısmına girdiğiniz zaman bu slime zaten karşınıza çıkacak. Bu da yine aynı şekilde oranın.
Bunlar da bu balonlar, süslemeler falan, onlar da 10. yıla özel. Bu evde 10. yıla özel gelen güncellemeyle gelen bir şey. Bu zaten zamanla geliyor ücretsiz hediyede. Eğer açmazsanız, bırakırsanız zaten açık bir şekilde ücretsiz hediye kısmındaki raflara geliyor. Bu şekilde işte bu ışıklar falan, şu renkli ışıklar falan böyle. Bu kaktüslü ışık da aynı şekilde oradan geldi. Bu parti şapkaları, bu kamera, bu çantalar, şu valizler falan. Ve şu bornozla maske de ve şu güneş kremi de güncellemeye ilk gelen eşyalardan. Bunlar da aynı şekilde. Her neyse QUEENLERİM, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu video evin tanıtımı videosuydu. Bay bay.